Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Assetto Corsa'da mod yapmayı, e, birkaç hata çözümünü ve Content Manager'ın kurulumunu göstereceğim. Öncelikle e, Content Manager'ın kurulumundan başlayalım. Content Manager'ın kurulumu için bu adrese giriyoruz. Açıklamaya bırakacağım bu adresi. Buradan aşağı iniyoruz. Aşağıda bu link var. Download Light versiyon diye. Buradan tıklayıp indiriyoruz. Zaten bende kurulu. İndirdikten sonra işte R A R dosyasından alıp masa üstüne atabilirsiniz Content Manager'ı. Ardından giriş yapıyoruz. Giriş yaparken sizden Steam bilginizi, e, şifrenizi vesaire isteyecek. Girdikten sonra aktif olacak. E, buradan size birkaç şeyin kurulumunu göstereceğim. Buraya Custom Shader Pack diye aratıyoruz. Burada çıkıyor zaten direkt. Buradan gördüğünüz gibi latest versiyon vesaire, buradan herhangi birini indirebilirsiniz. Ya da daha kolay olsun diyorsanız e, settings'e geliyoruz. Burada Custom Shader Patch seçeneği var. Sizde böyle görünmeyecek. Burada delete patch diyelim ben şimdi. Sizde böyle görünecek arkadaşlar veya e, az önceki ekran gibi görünecek. Buradan mesela ben indiriyorum. Bunu yapmazsanız e, arabalarınız mavi olabilir. Yani mavi hatasının, mavi araç hatasının çözümü de bir nevi çözmüş olduk. Buradan mesela e, istediğiniz sürümü kurabilirsiniz. Şimdi de araba modunun nasıl yapılacağını göstereyim. İsterseniz D P C'nin araç modları var. Şu linki kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırayım ben. Buradan giriş yapıyoruz. Bakın burada işte R S beş, R S yedi, S üç, benim videolarda kullandığım araç olarak E otuz altı mesela, M dört B B S, beş yirmi dizel, C altı küp falan, e, kup, yani bu tarz arabalar var. Honda Civic falan var. İşte buradan dosyayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle e, buradan indire basıyorsunuz. Ben de zaten var bir tane, atıyorum. Şuradan göstereyim. Burada mesela bende Honda Civic E G var. Bunu ben alıyorum. Bu şekilde Content Manager'ın üstüne sürüklüyorum. Bakın şurada bir yanıp sönme oldu. Sağ üstteki üç çizgide installing diye. Bu dosya kuruldu. Şimdi buradan görüyorsunuz install seçeneği var. Install seçeneğine basıyoruz. Başarıyla indirdiğini söylüyor bize. Buradan girip bakabilirsiniz. İşte araç yüklenmiş olacak. Yanında da hatta şöyle sarı bir işaret göreceksiniz. Ee, bir diğer şeyimize geçelim. Şimdi sizde burada İngilizce ise nasıl Türkçe yap- yapacağız onu göstereyim.
Buradan nereden yapıyorduk onu? Ha, tamam. Şuradan yapıyoruz. Language'e geliyoruz. Bu Assetto Corsa'daki dil değil, şuradaki Content Manager'ın dilini aşağı iniyoruz. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Ben İngilizce kullanmayı tavsiye ediyorum. Yani İngilizce kullanıyorum ben açıkçası. Hemen girmişken trafiğin de nasıl trafik yapmayı da göstereyim size. Single'da nasıl trafik yapılır onu anlatayım. Şimdi e, Race'in yanında Track Day var. Ona tıklıyoruz. Buradan şimdi bu sizde burası böyle olmayacak. Atıyorum böyle bomboş olacak. Buradan indirdiğiniz e, trafik modundaki araçlardan herhangi birini ekliyorsunuz. Aşağıda oluyorlar genelde. Trafik paketine de yine e, D P C'nin Discord adresinden ulaşabilirsiniz. Burada herhangi bir tanesini seçiyorum. Atıyorum Nissan Leaf diyorum. Camry diyorum. Bunları ekliyorum. Sayısını ne kadar çok yaparsanız o kadar çok kasma ihtimali var. Yani sisteminize göre seçin. Ben genelde yirmi civarında, on beş yirmi arasında yapıyorum. yirmiden fazla yapınca kasma ihtimali oluyor. Track Day'e geliyoruz. İşte bunları hiç oynamadım ben daha önce. Yani kafanıza göre size kalmış bir şey bu ayar. Buradan direkt go diyorsunuz. Zaten başlamış oluyor. Ben practice göstereyim size. Şimdi buna girmesi çok uzun sürüyor. Bakın şimdi atıyorum ben en son E G altıyı kurmuştum. E G bu modu kurduk. Bakın direkt giriş yapıyoruz. Modumuz aktif olmuş oluyor zaten. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şimdi giriş yaptığımızda, giriş yaptığım zaman ben dönüş yapacağım size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi modumuz başarıyla aktif oldu. İndirdiğimiz E G altı modu gördüğünüz gibi oyunda aktif. Buradan isterseniz lastiği değiştirebilirsiniz. Bu araç seçenek koyulmamış. İşte lastik havası, lastik basıncı daha doğrusu. Bunları değiştirebilirsiniz. Burada yakıt ekleyebilirsiniz aracınıza. Ee, aynı zamanda bunlar diferansiyel ayarları vesaire. Şöyle oyuna geçelim. Gördüğünüz gibi modumuz başarıyla aktif oldu. Herhangi bir sıkıntı yok şu an. Ee, direkt Content Manager'e geçebilirsiniz Alt F dört çekerek. Böyle bir ekran gelecek. Gelmişken buradan size ufak tefek ayarları da göstereyim. Burada zamanı değiştirebilirsiniz. Yani mesela bunu ben ileriye aldığım zaman hava kararabiliyor. Burada hava durumu, işte bulutlu, e, sisli vesaire. Burada da oyunun hızı ayarlanıyor diye biliyorum. Ben genelde optimumda oynuyorum. Oyun daha hızlı oluyor benim için. Buradan arkadaşlar, e, özel ayar yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Burada mesela otomatik vites artırma, otomatik debriyaj, debriyaj vesaire. Şu diğerlerini tam bilmiyorum. A, A B S S falan kapatabiliyorsunuz burada. E, hasar almayı da aynı zamanda buradan kapatabiliyorsunuz. Mesela buradan sıfıra çektiğiniz zaman aracınız hasar almayacaktır.
Ee, bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.